Bazı yayın evi vardır. Bir yayıncının eserini, bir yazarın eserini yayınlayabilmek adına belki o yayından alacak olduğu paradan, kazanacak olduğu paradan çok daha fazlasını teklif edebilir. O prestij bir, prestij bir yayındır. Ee, bazı yayın evi der ki senin kitabını basıyorum, sana para vermeyeceğim. Siz de dersiniz ki ya olsun, eserim basılacak. Gideceğim işte Ankara'da D N R'a, D D e, neydi o? Dost Kitap Evi'ne. Orada işte kitabımı göreceğim. Bu çok acayip bir duygu arkadaşlar. Ankara'da Dost Kitap Evi'nde geziyorum. Ee, bir anne çocuk, bizim o yazdığımız onlu bir hikaye seti vardı. Değerler Eğitiminin hikaye seti. Baktı ya ne güzel kitaplarmış dedi. İçi ne kadar değerli bilgilerle dolu. Çocuğum için harika. Çocuk baktı. Anne çok güzel, bunu alalım falan dedi. Yanımda böyle kitap setini aldılar gidiyorlar. Bendeki duyguyu bir göreceksiniz. Yayın evine üste para veresim geldi. <laughs> ee, okul öncesi eğitimin tabii bizler daha çok duygusal insanlarız. Çocuklarla hep bir arada olduğumuz için, çocuklarla zaman geçirdiğimiz için duygularımız daha e, yüksek oranda. İlkokul öğretmenleri de öyle. E, ortaokul, liseye geçince o Ercan Hocam, iyi akşamlar, hoş geldiniz.
Ercan Hocam merhabalar.
Evet, biz çocuklarız. Ercan Hocam Marmara Üniversitesi'nde öğretim görevlisi hocamız. Sağ olsun, al, evet, sağ olsun alanla ilgili müthiş katkıları oldu.
Öğretim üyesi. Müzik, müzik deyince, okul öncesi müzik deyince Türkiye'de akla gelen e, ilk isim yani.
Bitti. Bitti, bitti. Kesinlikle öyle. Ee, sağ olsun. Ercan Hocam harikasın ya.
Teşekkürler hocam.
Bizi onurlandırdın. Ee, yayın, hocam tam ticari konudan bahsediyorduk. Alper'e diyorum ki böyle, yani bu işin para boyutu önemli. Çünkü e, hem yazar için önemli hem de e, yayını, eseri yayınlayan yayın evi için önemli. Fakat okul öncesi eğitim çağı döneminde e, daha duygusal yaklaşıyoruz olaya. Çünkü pedagojik açıdan olsun, içerik açısından olsun e, doğru doğru olanı vermeye çalışıyoruz. O yüzden okul öncesi eğitim çağı çocuklarında e, okul öncesi eğitim yazarları önceliği hiçbir zaman para olmamalı. Değil de zaten. Yani bugün e, şunu her öğretmen ya da her eğitimci hayal edecektir.
Evet.
İşte bir kitabım olsun, işte basalım. Bu arada arkadaşlar şöyle sadece bir kaldırmak da zor oluyor Alper.
Ağır onlar hocam. Çok ağır kitaplar. <laughs>
Evet, bu e, arkadaşlar iki bin on üç yılında hazırladığımız bir setin kitap kısmı. Bunun hikayeler kısmı da var. Başka başka da var. E, ya bunu bir şeyde geçen yıl mesela burada bir ilçede e, idareci arkadaşım WhatsApp'tan görüntülü beni arıyor. Çok da sevmez öyle görüntülü aramayı. E, açtım. Nasılsın hocam, iyi misin vesaire. Ya hocam çok duygulandım dedi ya. Ne oldu dedim. Ya sen hep anlatıyordun ya dedi işte şu hikaye kitapları vesaire. Bak dedi burada neler var. Böyle okuma köşesi yapmışlar okulda. Komple böyle bizim yazdığımız hikaye kitaplarını oraya koymuşlar. Hepsi orada. Ya çocuklar dedi bunların başından ayrılmıyor. Bunlara bakıyorlar, aralarında konuşuyorlar. Ben onlara anlatıyorum vesaire. O yetiyor. Yani aradan yedi yıl geçmiş kitaplar basılalı. Ve bugün e, hala insanlar onu okuyor, çocuklarına okuyorlar. Bundan daha büyük bir mutluluk yok. O yeterli. Yani hani gelecekte ne bırakacaksın? İşte hayırlı evlat, güzel kitap. <laughs>
<laughs>
Evet, bir soru daha geldi sanki Alper Hocam.
Evet. Yok işte soru değil de benim de üniversitede yazdığım bir kitap vardı. Onu da bastırmayı evine göndermeyi düşünüyorum demiş Edu Child hocam. Ee, inşallah diyelim. Ee, yani inanılmaz derecede insana mutluluk veriyor bu. Ee, böyle bir durum. Yani hayırlısı diyelim.
Hayırlısı diyelim.
<laughs> Artık yavaş yavaş da evet yavaş yavaş da sonlandıralım.
Durum böyle. Yavaş yavaş yayınımızı da sonlandırmaya yaklaşalım.
Çünkü Instagram ikinci defa kapatacak yoksa Instagram.
O ikinci bir saate mi girdik? Ya okul öncesi eğitimcilerle birlikte olmak Alper'cim o kadar keyifli ki.
Ee, iki saat oldu hocam. Evet.
Ee, yani aynı dili konuşmak, aynı duygular ve çocuklarla ilgili konuşmak.
Kesinlikle.
Hani e, bir projemiz vardı.
Evet.
Geleceğini şekillendir. Türkiye'den kırkın üzerinde üniversite katılmıştı.
Hı hı.
Geleceğini şekillendir projemize.
Evet.
E, Türkiye'nin geleceğini şekillendiriyor okul öncesi eğitim. E, ve Ercan Hocam gibi, diğer hocalarımız gibi, siz kıymetli katılımcılar gibi değerli insanların e, bizlerle birlikte doğru hedeflere, doğru adımları atarak yürümesi bizlere umut veriyor. E, ve doğru işleri birlikte başaracağımıza inanıyoruz. Daha önce de başardığımız gibi yine de başarmaya devam edeceğiz. Ee, böyle. Ben çok teşekkür ediyorum arkadaşlarımıza.
Her zaman hocam elimizden ne gelirse yardımcı oluruz.
Okul Önceciyiz Biz web sayfamız açıldı.
Evet. Ben de teşekkür ederim.
Ee, Ee, Okul Önceciyiz Biz web sayfamız açıldı. Üye olduktan sonra kendi içeriklerinizi kendinizin ekleme imkanı var. Ee, köşe yazarlığı imkanı da sunuyoruz. Daha önce okul öncesi Gen T R sayfamız üzerinden e, ellinin üzerinde yazarımız vardı arkadaşlar. Akademisyenler, öğretmenler ve öğrenciler olarak. E, şimdi Okul Önceciyiz Biz web sayfası altında eğitim videoları, e, etkinlik videoları, etkinlik görselleri, eğitim haberleri, köşe yazıları, e, forum kısmı, e, öğretmenin evrak çantası kısmı. Yani aslında hep hedefimizde olan birçok başlığı e, bize anlatan, bizi söyleyen Okul Önceciyiz Biz adı altında buluşturmuş olduk. E, şimdi sizlerin teveccühü burada çok önemli. Biliyoruz ki herkesin ilinde, e, ildeki öğretmenlerin bir arada bulunduğu WhatsApp grupları var. E, bu gruplarda duyurular yapmak çok önemli. Bu gruplardan katılımlar almak çok önemli. Çünkü daha okul öncesi eğitimde destek sunmamıza ihtiyaç duyan, e, alanı geliştirmek için katkı sunma konusunda ihtiyaç duyan birçok meslektaşımız, birçok aile ve birçok çocuğumuz var. Onlarla ilgili e, omuz omuza vererek, el ele vererek birlikte doğru adımları atacağımıza inanıyoruz. Ben bu yayına katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
İnşallah.
E, bu veda sözleri olsun bu yayın için. İnşallah bir sonraki yayınında tekrar buluşmak dileğiyle.
Evet.
Hepinizi gönülden kucaklıyorum, selamlıyorum.
Ben de teşekkür ediyorum herkese. Dinleyen herkese hayırlı akşamlar. İnşallah Ercan Hocam'ı da bir gün ağırlarız sayfamızda, bir canlı yayınımızda.
Aa, buradan evet Ercan Hocam'a lafı atalım.
Hala buradaysa.
<laughs>
<laughs> Herkese de çok teşekkürler. İnşallah verimli bir söyleşi olmuştur. Benim için de keyifliydi. İki saat oldu. Yani hiç anlamadık iki saatin geçtiğini. <laughs>
Evet, daha daha sık yapmalıyız bunu. Yani biraz kafanızı sık şişireceğiz bu aralar arkadaşlar.
Evet. <laughs>
Ercan Hocam'dan sözü aldık Alperciğim.
Evet, sözü aldık. <laughs> Teşekkürler hocam.
Ama sazlı sözlü böyle şey olsun bu.
Allah razı olsun.
Yani çocuk şarkılarının söyleneceği bir program istiyoruz Ercan Hocam.
<laughs>
Yani bizi böyle,
Ercan hocam evet, çok güzel programlar yapıyor. Ben yakından takip ediyorum. Neredeyse bütün programlarını da izledim. Ee, hem bilgi konusunda e, hem de böyle paylaşım konusunda, şarkı paylaşımı konusunda gayet eğlenceli geçiyor programlar.
evet, güzel olacak inşallah.
Evet Ercan hocam, istek var size. <laughs> Yaparız dedi. Allah razı olsun hocam. Ercan hocamızın bizim için çok ayrı bir yeri var. Ee, yani okul öncesi biz ekibi için de ayrı bir yeri var.
Kesinlikle.
Ee, şahsi olarak benim için de ayrı bir yeri var yani. Ee, çok sevdiğim bir hocamdır. Ee, Allah razı olsun kendisinden.
Kesinlikle. Arkadaşlar tüm katılımcılara çok teşekkür ediyoruz. Ee, Birlikte olmak bizler için çok değerliydi. Sizlerle birlikte burada sanal bir ortamda da olsa bir arada zaman geçirmek çok çok değerliydi. Ee, inşallah şehir buluşmaları yeniden başlatacağız. Okul öncesi biz şehir buluşmalarını. Belki butik gruplarla başlayacağız. üç kişi, beş kişi, on kişi. Ee, sonra bölge buluşmaları, e, harikasınız hocam. Sonra bölge buluşmaları ve e, Türkiye buluşmaları.
Allah razı olsun.
Türkiye Okul Öncesi Eğitimciler Buluşması yapmıştık. Bin kişiye yakın katılımcı vardı.
Evet.
E, bunları tekrarlayacağız arkadaşlar. Ama e, hedefimiz her zaman için çocuklarımız ve ülkemizin geleceği olacak. Buna inanıyoruz ve bunun için çabalıyoruz. E, sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.
Herkese hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere. Tamer Hocam ağzına sağlık. Görüşürüz.
Sağ ol Alper Hocam, sana da görüşürüz. Çok teşekkürler.
Evet, hayırlı akşamlar. İyi geceler.
Sağ ol, hayırlı akşamlar.